Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Öncelikle size günaydın demek istiyorum. Şu anda saat tam olarak 6'yı 5 geçiyor ve biz tatile, yolculuğa başladık. Güzel bir vlog çekmeyi düşünüyorum size. Yaşadığımız güzel anları, yolculuğumuzu paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de keyifle izlersiniz. Hazırsanız hemen vlogumuzu başlatalım. Bu senenin ilk tatil vlogunu çekiyorum. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Uzun zamandır tatile gitmek istiyorduk ama bu korona döneminde biraz da çekimserdik açıkçası. Eşimle birlikte uzun uzun araştırmalarımızın sonucunda bir otel bulduk ve şu anda o oteldeyiz. Yaklaşık 9 saat süren yolculuğumuzun sonunda gerçekten oh diyorum. Biraz yorulduk, biraz dinlendik ama sonu güzel ve keyifli olacak. Oteldeyiz ve burada korona ile ilgili nasıl önlemler alıyorlar, işte hijyeninden memnun kaldık mı? Bunlarla ilgili sizleri bilgilendireceğim ve bu dönemde tatil arayışında olanlar için de belki bir öneri videosu da çekmiş olabilirim. Hazırsanız birazcık oteli turlayalım. Hem de ben de bu şekilde birazcık dinlenmiş olayım. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, şimdi size birazcık otelin balkonunu göstermek istiyorum. Biz gerçekten balkondan dışarı baktığımızda çok ferahlıyoruz. Çok güzel bir ortamı var çünkü. Hemen şöyle dönüyorum. Standart deniz manzaralı bir oda tercih ettik. Bize oda konusunda çok büyük yardımcı oldu otel çalışanları. Bu yüzden kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Beyaz ve mavinin böyle buluştuğu çok keyifli, çok güzel bir dekorasyonu var. Ve alabildiğine denizi ve havuzu görebiliyorsunuz. Bu yüzden çok eğlenceli olacağını düşünüyorum şu andan Itibaren çok ferah bir görüntüsü var. İskele bu tarafta, havuz bu tarafta ve böyle pembe flamingolarla süslenmiş aşağı kısımda. Çok güzel bir dekorasyon var ve şu anda da böyle kıran kırana bir eğlence var. Otel böyle aşırı dolu değil. Aslında havuz ortamına baktığınızda çok dolu değil ama yemekhaneye girince birazcık daha kalabalıklaştığını görüyorsunuz. Ama tüm önlemlerin alındığını söyleyebilirim. Zaten yemek yediğimiz esnada sizlere restoranı da göstereceğim. Orada sizler de göreceksinizdir. Ben şimdi dayanamıyorum çünkü böyle çok güzel bir eğlence var aşağıda ve tüm misafirleri aşağıya bekliyorlar. Havuz başına ben de hazırlandım. Şimdi gideceğim. Hazırsanız aşağıda da buluşabiliriz.
Meydan şehadete, Allah yoluna revan. Kahrımız gazabımız düşmana ziyan. Aduvi'den korkmadık, korkmayız hiçbir zaman.
Herkese merhaba, günaydın. Günaydın demek ister misin? Şu anda havlularımızı aldık. Havuz başına gidiyoruz. Birazdan da kahvaltımızı edeceğiz. Şu anda saat 8.30. Ama hava şu anda yanıyor yine. Evet. Gidiyoruz. Tatilciler bilir şezlong kapmak çok güzel bir şeydir. Gördüğünüz gibi zaten hepsi de kapılmış durumda. Çok güzel görünüyor. Şu an tesisin içinde yürüyorum. Cırcır böceği seslerini siz de duyuyorsunuzdur herhalde. Kendileri çok yakın arkadaşlarım olurlar. Ağustos ayı yaklaştığı zaman böyle carıl carıl duyarsınız. Tesisin içi böyle güzel aile çay bahçesi gibi. Sosyal mesafeye dikkat ediliyor ama bayağı bir kalabalık var. Maske takma zorunluluğu girişte var. İçeride isterseniz çıkarabiliyorsunuz. Tabii ki sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Şu anda ben birazcık içeride turluyorum. Hem de size buraları gösteriyorum.
Evet, tatilimizin sonuna geldik. Şu anda odadan çıkış yapıyoruz. Size yol boyu gezdiğimiz, gittiğimiz yerleri göstereceğim. Buradan çıkışta Salda Gölü'ne ve Lavanta Kokulu Köy'e gideceğiz. İnşallah beğeniriz ve orada çok güzel fotoğraflar çekeriz. Şimdi çıkış yapalım bakalım. Şu an Salda Gölü'nün içindeyim ve inanılmaz güzel bir su var. Şöyle döne döne size gösteriyorum. Şahane bir su. Serin serin, bembeyaz. Ve şu an gerçekten üzerimde bikinim <laughs> olmadığına çok üzgünüm. Çok güzel bir atmosferi var buranın. Ve suyu çok serin, böyle serinletiyor insanı.
Herkese yeniden merhaba. Şu anda Kuyucak'ta lavanta kokulu köydeyiz ve an itibariyle size burayı göstermek istiyorum. Şöyle lavantaların içerisine kurulmuş bir bahçe ve bahçede fotoğraf çekebileceğiniz birçok alan var. Günü burada batırıyoruz arkadaşlar. Çok kalabalık değil ama düğün çekimleri içinde gelenler olmuş. Ortam çok güzel. Güneşi burada batırmak gerçekten çok hoşuma gitti benim. Bakın böyle burada güzel bir salıncak var. Şu anda Selman acıktığını <laughs> söylüyor. Ve ben de çok acıktım. Aşkım gidelim. Gidiyoruz şu anda. Herkese selam. Uzun bir yolculuğun ardından artık bitiriş videosunu çekiyorum. Farkındayım çok karanlık ama şu anda saat tam 3 ve artık yolculuğumuzu sonlandırdık. Isparta, Kuyucak, Salda Gölü, gezmediğimiz hiçbir yer kalmadı. Antalya'da başlayan yolculuğumuzu İstanbul'da bitirdik. Yolculuğumuz çok güzel ve keyifliydi. Bizi izleyen herkese teşekkürler.